Yepyeni bir oyuna, hep yepyeni bir oyundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video daha çekeceğiz. Ee, Süper Ayı videosu. Bugün size, bugün sizlerle birlikte çöldeki köstebek madenine gideceğiz. Tabi gidebilirsek, inşallah gidebiliriz. Hemen çöle ışınlanalım ve köstebek madenine doğru yol alalım. Buradan evet dur şuradan köstebek madenine evet e, piramitten giriliyordu. Piramide doğru koşalım. Piramit zaten girişe yakın, arabayla gitmemize gerek yok. Şuradan hemen hızlıca. Arkadaşlar istediğiniz oyunları yoruma yazmayı unutmayın. Kanala abone olup like atarsanız daha beni çok mutlu etmiş olursunuz. Buradan şu parayı da alalım ve alta doğru gidelim. İşte burada yandaki sembole göre yapacağız herhalde arkadaşlar. Öyle gör görmüştüm. Hemen şimdi şurada en üstte değişik bir güneş var. Onu yapalım. Nasıl şöyle? Hmm. Evet yapalım. Dur. Bu en altı çalıştırıyor. Bu da ortayı çalıştırıyor. Sağdaki en ön sağdaki. İkinciyi yapalım. İkinci yuvarlak böyle değişik bir şey. Evet ikinci evet ikinci yapılmış zaten. İkinci bu. En alttakine bakalım. En alttaki nasıl? Üçgen yanında karga ve sürahi var. Üç, üçgen yanında karga ve sürahi var. Şuradan hemen yaptık onu da. Şimdi en üsttekini yapacağız. En üstteki nasıldı? Altı yarım ay, altı hilal gibi değişik bir sembol. Ama onu nasıl yapacağız? Buradaki tuşlar en altı ve ortadakini çalıştırmıyor mu? E bunu nasıl yapacağız? Bu ortadakini çalıştırıyor. Arkadaki en alttakini çalıştırıyor. Arkadaşlar bunu bilen var mı? Arkalarına falan bakıyorum ama yok yani, hiçbir yerde bulamıyorum. Yok hayır, bu en alttakini çeviriyor. Olmuyor bu. Bu değil. Arkadaşlar bunu bilen varsa yazsın yorumlara. Yapamadım çünkü. Bu ortayı, bu buradaki ise en alttakini çeviriyor. En öndekini nasıl çevireceğiz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Onu çeviremedim. Son bir kez daha bakayım diyeceğim ama çeviremiyoruz. Değişik. Çok değişik. Bunu bilen varsa yorumlara yazsın. Ben, ben de öğrenmeye çalışacağım bunu.
Yok, olmuyor arkadaşlar. En önü, en üstü çevirecek. Aa, çevirici çeviremiyoruz en üstü. O zaman biz de sizlerle birlikte çıkartmaları size çıkartmaları göstereyim Süper, Süper Ayı'da. İlk başta çölde bir tane çıkartmamız var. Çıkartmaya gidelim. Ama belki kapının arkasında falandır diyeceğim ama yok arkadaşlar ya, buralarda yok gibi. Yine bir bakamak, bakmak istiyorum ama ı-ı. Arkadaşlar bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Süper Ayı istiyorsanız da mutlaka yorumlara yazın. Devamı gelsin mi? Evet arkadaşlar, yok, onu bulamadık. Çıkartmalara bakalım. Çıkartmaları gösterelim size. Ee, çölde bir tane çıkartma var aklımda şu anda. İlk başta bir ona gidelim. Sonra ise başka yerlerdeki çıkartmalara bakarız. Başta şuradan bir araba alalım. Girişte şuradan hemen. Var mı yakında bir yer? Evet, burada hemen bir araba alalım ve çıkartmanın olduğu yere doğru gidelim. Evet, çıkartma çölde bu tarafta vardı diye hatırlıyorum. Evet burada, evet burada vardı. Şimdi size yerini tarif edeceğim arkadaşlar. Şöyle arabamızdan inelim. Arkadaşlar çöle şuradan en üste çıkalım, böyle gösterelim. Çöle girdiğinizde şurada değişik bir yapı var. Orada da ayı kurtarıyoruz. Oranın çok direkt ilerisinde ve timsahların olduğu gölün evet solunda kalıyor. Timsahların olduğu gölün soluna doğru ilerleyince böyle e, parkur gibi bir tanesi yamuk, bir tanesi normal bir ev görüyorsunuz. Oraya gelin. İnin arabadan. Bu yamuk eve çıkın. Dur Allah. Tokat yedik. Evet, bu yamuk eve çıkın. Ardından ise taşlara, parkura doğru çıkın. En üstüne şuradan parkuru yapın. Buradan ise şu eve atlayın. Evin ucundan ise duvarın bu tarafınıza atlayınca gizli çıkartmayı buluyorsunuz. Gizli çıkartma bulundu dedi. Ben bulmama rağmen. Arkadaşlar istediğiniz oyunları mutlaka yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ise e, düşünüyorum nerede çıkartma var. Nerede çıkartma var? Çıkartma e, çıkartma bayağı kazandık ama aklımda olan evet var bir tane. Aklımda koca evdeki bir çıkartma var. Direkt koca eve gidelim.
Şuradan hızlı bir şekilde koca eve doğru. Evet, koca eve geldik. Git diyelim. Küçülelim bakalım biraz. Evet arkadaşlar, koca eve geldik. Buradaki çıkartmamız ise koca evde tam şu tarafta. Şu tarafta ama nerede? Arkadaşlar giriş kapısına bir gidelim. Giriş kapısından giriş kapısına gelince direkt geldiğimiz yerden en sağda hafif açık olan bir oda var. İşte orası buraya çıkıyor ve buranın da parkur yaparak en üste çıkacağız. Şu hayvanlara takılmadan direkt hızlıca yapalım diyeceğim. Ama buraya da çıkmak biraz zor oluyor. Şuradan hemen buradan da çıkalım. En üste çıkacağız. Burada da bir çıkartmamız var. Buradan. Yok, burada üste mi atlayacaktık? Benim de kafam karıştı arkadaşlar. Evet, buradan şuraya gideceğiz. Hayır ya. Of ya. Yere düştük ve burada bir sürü biriken hayvan var. Çıldıracağım. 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 Bak yere düştüm. Abi çıldıracağım. Birikmişler buraya. Bir canım kaldı. Bir canım kaldı. Can almam lazım. İki tane can almamız lazım. Evet. Boss'un kapısının önünde iki tane can var. Hepsi aşağı birikmiş. Aşağıda. Hepsi örgütlenmişler. Şunları hemen indirelim teker teker. Sonra en üste çıkıp çıkartmamızı bulalım. Tamam, onlar bir şey yapamaz. Gelemezler. O kadar iyi olduklarını düşünmüyorum. Baksana takılıp duruyorlar. Onlar kolaylar benim için. Ama daha demin düşmemiz kötü oldu. Parkuru tekrar yapacağız. Evet arkadaşlar, buradan ben daha demin şaşırdım. Buradan gideceğiz. Buradan ise en üstte böyle bir kolun olduğu yere gidiyoruz. Buradan dur bu şunu bir öldürelim. Bu değil, bu konserve değil, evet, şu en uçtaki konservenin üstüne çıkıyoruz. Göbek saldırısı yapıyoruz. Bilmeyenler için A A B yapıyoruz. B'ye basılı tutuyoruz. Sonra bu modemin üstüne çıkıp buradan uçuyoruz ve daha görüyorsunuz orada bir tane çıkartma var. Onu alınca gizli çıkartma bulundu diyor. Kocaeli'deki çıkartmayı da böylelikle almış oluyorsunuz. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Mutlu, sevgi kalın, mutluyla kalın. Bay bay.